Ben şunu yapıyorum. Her akşam yatarken manda yoğurdu. İçinde tabii manda yoğurduyla iştigal edenler var mı bilmem.
Yetiştiricileri var.
He, manda yoğurdu hakikaten kalitedir, çok iyidir. İki, onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. Üç tane veya beş tane. Ona biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım. Yulaf ezmesi. Bu dörtlüyü karıştırarak yer yatarım. Şifa. Yoğurdu önemli.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı arkadaşlar Tokat'tan iftarlık tavsiyelerde bulunuyor. Manda yoğurdu, kestane balı, yulaf ezmesi, değil mi? Medine hurması. Ha, hurma da geçen sene on beş lira iken küçük yüz elli gramlık paketler şimdi otuz lira. Evet. Bir kere Allah aşkına memlekette süt üretimi mi kaldı ki bırakın mandaya yoğurdunu, inek yoğurdu, normal yoğurt mu kaldı? Koyun yoğurdu mu kaldı? Ama onun için son derece doğal olan hayat akışı vatandaş için bir işkence. Arkadaşlar, arkadaşlar, bir devlet adamını, bir lideri, bir iktidarı iktidardan edecek olan şey sadece hayat pahalılığı değildir. Esas iktidardan olacak olan şey milletin ruhundan, milletin halinden, milletin psikolojisinden kopmuş olmalarıdır. Bugün iktidardakiler kendi lüks, şatafat ve kibirlerinin e, aleminde halkın ne çektiğini unutuyorlar.